Herkese yeni bir videodan merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu Kanada olacak. Kanada ile ilgili çok güzel haberlerim var. Kanada'ya gitmek isteyen ailecek ya da bireysel olarak gitmek isteyen insanlar bu videoda sonuna kadar kalsınlar. Güzel haberlerim var. Şimdi biliyorsunuz, malumunuz Türkiye'deki şartlar iyice zorlaştı. Vize alımları zorlaştı. Sizler yurt dışına çıkamıyorsunuz. Bunun içerisine Schengen vizesi de dahil, İşte Amerika vizesi, Kanada vizesi, Avustralya, Yeni Zelanda, birçok ülke böyle sizlere vize zorluğu çıkarıyor. Bize uygulanan vize rejimi, yani bu zorlaştırma olayı, emin olun onların istediği bir durum değil. Bunu biz maalesef kendimize yapıyoruz. Nedir? İki tane sebep söyleyeceğim. Bir tanesi Türkiye'deki maaşların düşük olması, hayat şartlarının çok kötü olması. Yani bir emekli maaşı iki yüz elli üç yüz dolara tekabül ediyor. Asgari ücret üç yüz dolar civarına geliyor. Bu paralarla siz kredinizi tüketiyorsunuz. Bunun yanında Türkiye'de vatandaşlık almak iki yüz elli bin dolara basıyor adam, vatandaşlık alıyor kolay yolda. Bir kişi başvurduğu zaman komple üç dört kişi daha ondan yararlanabiliyor. Tabii bunlar hepsi birer sebep. Ee, ekonomik şartlar. Keşke bu şekilde olmasaydı. Bunun yanında bir de göçmen sürekli alan bir ülke olduğu için eskiden Türk pasaportunun yine bir değeri vardı. Vatandaş olarak bir yere gittiğiniz zaman size bir şekilde yine vize veriyorlardı. Uzun süreli vize veriyorlardı ama şu an bunlar tamamen önü kesilmiş durumda. Bu bağlamda sizlerin yapabileceği kanuni yoldan, resmi yoldan başka yollara başvurmanız. Yani normal işte turist olarak ya da çalışma vizesiyle ya da öğrenci olarak gitmektense başka şekillerde. Bu videoda bunu pek fazla detaylandırmayacağım ama bizim araştırdığımız, bizim bulduğumuz, işte göçmenlik avukatlarıyla görüştüğümüz bir uygulama var Kanada'da. Bununla biz şu anda on kişilik bir grup istiyoruz. Yani on kişi arıyoruz. Bu on kişi bu şekilde Kanada'ya entegre olacak. İlk etapta böyle bir çalışma içerisine gireceğiz. Bu on kişiden birisi olmak istiyorsanız da bana ulaşın Instagram'dan. Daha detaylı bilgileri ben size Instagram'dan vereceğim. Bu sizin işte Kanada'ya kanuni yoldan resmi şekilde işte çalışma izniniz, oturum izniniz, belli bir süre sonra da vatandaşlığa kadar gidecek yolun önünü açacak. Bunun anahtarı şu an bizde. Siz de hak verirsiniz ki bu videoda tamamen bunları anlatmamız aslında bilgiyi ucuza satmış oluyorsunuz. Bu böyle basite indirgenebilecek bir bilgi değil. Dolayısıyla içinizden on kişiyi seçeceğiz. O on kişi de tabii şunu bilmesi lazım. Maddi durumu orta şekerli olması lazım. Öyle bedavaya geleyim, bedavaya bir yurt dışına yerleşeyim, bir emek vermeden geleyim falan diyorsa bu kişiler hiç yazmasınlar bana. Dolayısıyla Bu dediğim şartlar içerisinde olanlar bana ulaşsınlar. Bilhassa üniversite mezunları, işte meslek sahibi olanlar, İngilizce bilen insanların çoğu bu konuda çok avantajlı olacak. Evli olabilirsiniz, çoluğunuz çocuğunuz olabilir, yaşınız kırkın üstü, hatta elli olabilir. Bunlar hiç problem değil. Sizde olan bilgilerinizi bize vereceksiniz. İşte ne özelliğiniz var bunları bize anlatacaksınız. Biz de diyeceğiz ki şu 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 aşamaları geçmek için siz bunları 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 yapmanız lazım, hazırlamanız lazım. Böyle gideceğiz. İçinizde gerçek anlamda bunları uygulayabilecek, yapabilecek kapasitede insanlar var. İsteyenler var biliyorum. Bana ulaşın. Ben size kapının anahtarını vereceğim. Anahtarın bizzat kendini vereceğiz size. Kanuni yoldan, resmi yoldan Kanada'ya gelmiş olacaksınız. Biz hiçbir şekilde resmi olmayan bir şeyi size söylemiyoruz. Bugüne kadar ben kanalda hiçbir şekilde size gidin turist olarak girin, ondan sonra bilmem ne yapın, iltica edin ya da örnek veriyorum Meksika'dan girin ya da işte Avrupa'ya bir şekilde işçi vizesiyle gidin, orada iltica edin. Bu tür şeyler size bugüne kadar hiç söylemedim, söylemem de. Kanuni güzel yollar varken, resmi yollar varken neden abuk subuk yollara giresiniz ki? Orada harcayacağınız paralar, abuk subuk paralar, garanti olmayan şeyler, belki başınıza kötü şeyler gelecek. Zaten ülkenin göçmene ihtiyacı var. Bunu resmi olarak devlet kurumlarına veriyorlar bunlar. Diyorlar ki bana böyle böyle adamlar lazım, lütfen bana bunu tedarik edin diyor. E ne oluyor? Biz burada köprü olacağız. Bu kurumlarla sizi birleştireceğiz, buluşturacağız. İsteyenler Kanada ile ilgili bana ulaşsınlar. on kişilik ilk etapta bir grup olacak. Bakacağım duruma göre bir, bir ay boyunca onlarla uğraşacağız. Daha sonra eğer oldu ki yoğun bir talep var, on kişilik ya da yirmi kişilik bir grup daha açabiliriz. İlk etapta on kişiye odaklanacağız. Böyle bir çalışma içerisine girdik. O on kişi olmak istiyorsanız da aşağıda belirtmiş olduğum açıklama kısmındaki Instagram adresimden bana ulaşın. Oradan bana yazın. Telegram numarasını oradan vereceğim ben size. Direkt bağlantıya geçersiniz. Orada ne yapmanız gerektiğini ben size teker teker anlatırım. Şimdilik bu kadar. Kesinlikle ve kesinlikle hiçbir hayalinizden vazgeçmeyin. Yaşınız geçmiş de olsa, işte nedir o? Sen yapamazsın, sen edemezsin diyenlere nispet hayallerinizden vazgeçmeyin. Yurt dışına da gelmek istiyorsanız şu anda acele edin. İlerleyen dönemde, bakın bunun altını çizerek söylüyorum. Zaten günden güne zorlaşan işler daha da zorlaşacak. Bakın etrafımızda alev, ateş, savaş çıkıyor. Bir yerlerde olaylar oluyor. Her an her şey olabilir. Ama baktığınız zaman Kanada, okyanus ötesi ülkeler hiç savaşla bilmem neyle alakası yok. Bugün baktığınız zaman Avrupa bile risk altında şu an. Ama bu söylediğim ülkeler refah seviyesi yüksek ve hiçbir zaman sorun yaşamayacak ülkeler. Sonuçta bu ülkeler zaten dünyayı yönetiyor. Bu ülkelerde yaşamak isteyenler kendisini, ailesini, çoluğunu, çocuğunu güzel, refah bir şekilde ailenizin mutlu yaşamasını istiyorsanız bana ulaşın. Ben size gereken yardımları yapmaya çalışacağım. Yol göstermeye çalışacağım. Bugüne kadar da zaten yaptık. Yine de yapacağız yani. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bye bye.